Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun süredir yapmayı beklediğim ve de nasıl olacağını benim de böyle merakla beklediğim yine bir tatlı yapacağım. Ne yapıyoruz? Sütlü kadayıf yapıyoruz. Bakın şöyle çiğ kadayıfı Metro Market'ten aldım. beş yüz gramlık bir çiğ kadayıf bu. Şimdi önden bir tereyağımızı eriteceğiz. Sonrasında çiğ kadayıflarımızı o tereyağını bir güzel yedireceğiz. Ben normalde cevizli oluyor içerisi ama ben fındıklı yapacağım. Hem içerisine fındık koyacağım hem üzerine. Böyle güzel, pratik bir tatlı olacak. Yani pratik olduğunu iddia ediyorlar. Bakalım ben de yapınca sizlerle görüşlerimi paylaşacağım. Şimdi hemen tarife geçiyorum. Evet, bakın şu kadar bir tereyağını şöyle kaba alıyorum. Eriteceğiz. Evet, şimdi erittiğim tereyağını bunların üzerine döküyorum. Şöyle her yerlerine iyicene gelecek şekilde. Ve şimdi elle de her yerine, yani hepsine yedireceğiz. Bu işlem gerçekten çok önemli. Eğer hepsine yedirmezseniz o istediğiniz kızarıklığı, o lezzetin yaygınlığını almanız mümkün değil. O yüzden sabırla şunu da şöyle açıp hatta hani böyle üzerine döktüm bıraktım yapmayın. Daha önce hatta babam öyle denemiş. Söyledi de bana. Ama kesinlikle beklediğimiz güzellikte olmuyor o şekilde. Evet, şimdi isterseniz bunu bir borcama bir kat e, kadayıfları, ortasında malzemeyi, üzerine tekrar kadayıfları koyacak şekilde böyle bir e, kalıplamadan, daha doğrusu porsiyonlamadan da e, bir borcam büyüklüğünde yuvarlak, dikdörtgen fark etmez yapabilirsiniz. Fakat ben porsiyon porsiyon yapmak istiyorum. Şöyle bir e, fincanım var, kase de diyebiliriz. Dolayısıyla bunu kullanarak yapacağım. Şimdi şöyle başlayalım.
Evet, beş yüz gram kadayıftan böyle koca koca ama fincanı da büyüktü benim. Bu arada onu göz önünde bulundurun. Normal fincan değil bu. Şöyle tekrar göstereyim. Gördüğünüz gibi el kadar. <laughs> iki, dört, altı, sekiz tane çıktı. Şimdi bunları önceden yüz seksen dereceye ısıttığım fırınıma gönderiyorum. Yaklaşık bir yarım saat iyicene kızarana kadar ama lütfen gözlemleyin. Hani yarım saat deyip bırakmayın. Kızartıyorum. Bu arada biz şerbetini hazırlıyoruz. Evet, şimdi şerbetimizi yapacağız. Şerbeti yaparken de farklı tarifler göreceksiniz. Birçoğunda su ve sütü karıştırıyor. Ama ben saf sütle yapmak istiyorum. Çünkü çok seviyoruz biz onun o süt tadını. Şimdi birçok tarifte de yine iki buçuk bardak kadar şeker konuluyor ama çok geliyor bana. Ben şöyle e, ikisini de birer parmak eksik iki bardak gibi düşünebilirsiniz. Göstereceğim şimdi. Evet, tekrar getiriyorum. Şöyle bakın, bir parmak eksik şekilde iki bardak. Ee, üzerine de bir litre süt ekleyeceğim. Dediğim gibi iki bardak e, su, iki bardak süt de yapanlar da var. Ben tamamen sütten olmasını istiyorum. O yüzden bir litre sütümü üzerine direkt ekliyorum. Şöyle şunu da birazcık karıştıracağım. Altını açıyorum ve normal şerbet yapımı olarak düşünebilirsiniz. Isıtıyoruz. Şeker sütün içerisinde eriyene kadar. Az kalsın bir yandan bulaşıkları yıkarken taşırıyordum. Evet, gördüğünüz gibi sütümüz iyicene kaynadı. Şekeriyle birlikte. Bunu artık burada ılınmaya bırakıyorum. Bu ılık olacak. Fırından birazdan çıkaracağımız kadayıflarımız ılık olacak ve sonrasında ılık ılık onları birleştireceğiz. Hazır mıyız? Üf. Şu renklere bakın, renklere nar gibi kızarmış. Mükemmel değil mi ya? Tablo gibi oldu. Çok heyecanlı. Hadi bakalım. Şimdi bunu birazcık serinleteceğiz diyecektim. Biraz ılınsın diye bekleyeceğiz. Şerbetimiz de biliyorsunuz ki bir yandan ılınıyor. Ondan sonra tam şeye karar veremedim. Bu tepsideyken mi şerbetlesem, başka tepsiye alsam mı, ona bir bakayım. Şerbetlerken karşınızdayım. Evet, tepsiyi değiştirmemeye karar verdim. Burada şerbetleyeceğim. Sonra artık, ups, pardon, porsiyonlarken bu küçük. Şöyle yapalım.
Evet, böyle sütün iç-, içinde yüzmesini de biz seviyoruz ama merak etmeyin, bu kadar çok kalmayacak. Bir kısmını kadayıflar çekecekler. Ilıkken koymamızın sebebi de üstlerinin daha böyle kıtır kıtır kalabilmesini sağlamak. Altları çekecek, tabii ki yumuşayacak. Üstler biraz daha kıtır kıtır kalacak. Çok sıcakken direkt şerbet dökerseniz hemen onlar da hızlıca yumuşuyorlar. Bakalım şimdi bunları böyle bir güzel hazırladık. Akşam yerken, porsiyonlarken son halini size çekeceğim. Ama gerçekten oldukça pratik ve güzel bir tarifmiş. Bir de üzerlerine de fındık da şöyle birazcık serpiştireceğim. Onu dediğim gibi kapak fotoğrafı zaten size yaparım. Umarım ki tarifi beğenmişsinizdir. Beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı ve de kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın, atlamayın diyorum. Daha nice güzel leziz tarihlerde, tarihlerde, <laughs> tariflerde bir arada olmayı umuyorum. Görüşürüz.